Arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi kapışmalar yapıyoruz. Yine Mustafa var dün gibi. Evet. Ben yeneceğim. Dün kaybettim olabilirim. Şimdi yeneceğim gördünüz. Bas ne çıktı? Baldi öğretmeni tanıyor musun? Evet. Çok iyi. Baldi öğretmen. Ben yaparım, sen bir geç yerine. Dur bir dakika. Gel. Geldim, ne oldu? Mehmet. Bak bir şey söyleyeceğim. Ulan ben oraya geçmek istiyorum. Yo ben geçeceğim. Taş kağıt makas. Üçte bitiyor. Taş kağıt makas. Aga be, ben kaybettim. Taş kağıt makas. Yo taş kağıt makas. Sen yendin. Böyle her şeyde yenerim. Mustafa sen de çıkacaksın, ben sana söyleyeyim. Çünkü ben yendim ya. Sen çıkabilirsin. Hayır lan, ben çıkmayacağım. Kim diyor çıkacaksın? Ben diyorum lan. Ne artistlik yapıyorsun lan bize? Orada lan sana. Ne artistlik falan yapıyorsun bize. Arkadaşlar dayak yemek istiyor. Dur Baldi. Baldi ayası. Baldi öğretmeni tanıyorsunuz. Eğer tanımıyorsanız ben size söyleyeyim. Baldi yani bu arada kutu öğretmen. Evet. Ben alacağım, sana söyleyeyim. Dur ayağında. Bir de bir şey söyleyeceğim. Güvenli olsun. Tamam. Güvenli olsun. Yine de ben yeneceğim. <laughs> Dün görmüştük kim yenmişti. Görmüştük. Sen yenmiştin ama bu sefer ben yeneceğim. Rüyanda. Sen rüyanda yenersin he. Lan dalga geçme lan. Sen çıkacaksın he. Birkaç defa kaybedince. Ne çıkması, ne diyorsun lan? Diyorum çıkacaksın birkaç defa sonra kaybedersen. Yok lan, ben çıkmayacağım, sen çıkacaksın. Niye ben çıkayım? Ben çok iyi oynadığım için ben çıkmam. Sen çıkacaksın yani. Senden sonra diğer kişi gelecek. Mustafa elendi. Mehmet bak sana söylüyorum. Mustafa elendi.
Biliyorum zaten. Sen de gideceksin öyle. Onun gibi. Ben gitmem. Belki gideceksin. Nereden biliyorsun o kadar konuşuyorsun? Ben akıllı olduğum için olabilir mi? Sen bir yumruk vursam kendini yerde görürsün. <coughs> Arkadaşlar sizce kim yener? Arkadaşlar vallahi biliyor kim çok iyi oynadığını. Biliyor he. Arkadaşlar bu tam bir dayak yemek istiyor he. Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz arkadaşlar? Tabii ki de beni tutuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar like atın, abone olun. Like butonunu patlatın. Ben daha iyiyim sende. Bu sefer ben yeneceğim. Rüyanda gör. Sen bitirdin mi? Yok lan, ne bitirmesi? Bu arada ben bitireceğim. Ne çabuk lan. Ben senden ne olduğum için erken bitiriyorum. Bir şey söyleyeyim mi? Söyle. O önemli değil. Önemli olan güzel yapmak. Tamam da ama ben yeneceğim. Rüyanda. Ulan beni tanımamıştın. Dün gördün nasıl kamera adam yaptığımı. Yaptın da yaptın ama ben dün kaybettim ama bugün yeneceğim. <coughs> Rüyanda yenersin belki. Ne diyeyim? Rüyanda bekle, yenebilirsin. Lan ne var var konuşuyorsun? Ulan sen varsın. Gelirim orada seni bir pataklarım. Tamam sustum. Arkadaşlar gördünüz mü? Bebek gibi korkuyor. Sensin lan o. Adam ol lan, aklını alırım. Arkadaşlar burayı da bitirelim, zaten bitiyor. Çok az kalacak. Elini falan yapacağız. Elisini yaptık. Yani böyle.
Zaten Baldi çok kutu. Kutudan ölüyor. Şimdi elini yapacağız. Nasıl derseniz, eli nasıl? Sizce? Nasıl? Sana niye söyleyeyim ulan? Böyle bir eli var sanırım. <coughs> Tamam. Böyle aşağı indireceğim. Bu kadar yeter. Peki nerede bu? Şimdi onu tam ben anladım. Bir bakayım, aynen burada. Ne diyorsun? Ben sana ne? Bir şey söyleyeyim mi? Söyle söyle. Sen şimdi ne yapıyorsun? Evet, söyleyeyim de sana git kopya çek benden. Yok yok, çekmeyeceğim. Sana söylemem. Ya ulan bana niye söylemiyorsun? Sana niye söyleyeyim lan? Adam ol. Tamam. Tamam arkadaşlar. Güzel olmadı baldı da böyle ama oldu. Yani birazcık güzel oldu. Şimdi yüzünü yapacağız. Zaten yüzü kutu. Sen birazcık kutu yapacağım. Yani o baldı çok kutu bir insan. Evet. Ben yeneceğim. Ben sana söyleyeyim. Rüyanda. Arkadaşlar böyle videolar istiyorsanız like atın. Kafası çok küçük oldu sanırım. Bakayım bir kafasına. Bunu kır. Ben ne yapıyorum? Yukarı çık. Çık. Tamam. Şimdi olacak işte, bir blok daha koysak. Tamam. Arkadaşlar zaten o keltoş. Sadece kafasında böyle saç var. Şimdi onu koyacağım. Ama böyle yapalım. Onun eline sopa koysak mı acaba? Güzel olur.
Şimdi böyle ilk onun gözünü koyak. Siyah blok bana lazım. Hadi lan. Bir de kırmızı, siyah, siyah. Beşik kötü oldu sanırım. Şimdi böyle ağzını koyacağız. Ben Baldi. Çok güzel onun taklidini yaptım valla. Billah. Bu ne? Şimdi kafasında sadece bir tane saç var ya, onu koyacağım. Bu bir tane keltoş saçı var. <clears throat> Sen ne bakıyorsun lan? Vallahi yanlışlıkla oldu billah. Yemin ederim ki yanlışlıkla oldu. Tamam. Sopa. Bir sarı sopa koysak mı acaba? Koysak iyi olur. Sopa geliyor lan. Ne? Ulan sana diyorum. Hiçbir şey sana söylemeyeceğim ya. Tamam söyleme, ne yapayım? Vallahi çok güzel sopa oldu. Ya da güzel olmadı ya. Ben kıracağım. Güvenli olmasın ya. Ben dedim olsun, sen evet dedin. O yüzden güvenli olacak. <clears throat> Tamam. Bari lan. <clears throat> Çok güzel oldu vallahi. Vallahi çok güzel oldu. Bakın buradan. Seni görüyorum şimdi. Görürsem ne yapayım? Lan bir koy, bir git buradan. Nerede dedin? Yok lan, yapmıyor. Güvenli yapmamız lazım. Vallahi böyle güvenli yapacağız. Çok zaman az kaldığı için sadece lav koyabiliyorum. <clears throat> Ama yoksa buraya çok güvenli yapmıştım şimdi. <clears throat> Vallahi şimdi o kadar güvenli olacaktı da. Ama lav aynı zaman için olmayacak. Ulan sen de bir git bak, seni kendimi yandım senin yüzünden hep.
Tamam arkadaşlar. Çok güzel baldı da oldu. Tamam. Kır. Bu da çıkmıyor ya. Sinir oluyorum. Tamam. Tamam. Bit. Bitmedi. Lav. Hadi lav. Gider buraya. Bu da bir tane burada. Buraya kadar gelebilir bu da. Tamam, lav da bitti. Benimki bitti. Benimki de bitti. Geliyorum. Gel. Bu ne lan? Bu işte ne gülüyorsun lan? Gel de benimkini gör. Geliyorum. Yuh lan, bunu nasıl yaptın? Meslek işi lan. Şimdi ben yendim, gördün mü? Gördüğünüz gibi ben yendim. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.